Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir kısaltma sorusuna bakacağız. Hemen soru kökümü incelediğim zaman girişinde in order yapısını görüyorum. Aslında kısaltma sorusu gibi verilmiş bir bağlaç sorusuna dönüştü sorumuz. Çünkü hatırlayacak olursak in order to diye bir bağlacım var arkadaşlar. Hatta so as to da onun eş anlamlısıydı. Bağlaçların içerisinde kendisinden sonra verb bir alan tek bağlaç grubumuz bu iki arkadaş in order to ve so as to'ydu. Dolayısıyla benim sorularda her zaman in order to'yu tamamlamam gerekiyor. Hemen şıklardan buna göre elememi yapacak olursam A ve B şıkları elenmiş oluyor. İkinci tarafa bakacak olursam da ikinci tarafta aktif pasifli yapılar verilmiş. Hemen şöyle bir devamına bakacak olursam, hatta çok ileriye şey sorunun tamamına bakmasam bile as well as the technology in building a robot demiş. Ee, şöyle diyeyim arkadaşlar, eğer involve fiilinden sonra in preposition'ını hemen boşluğun sağ tarafında görüyorsanız o zaman involve fiili pasif kullanılacak demektir. Çünkü normalde involve'un kuralı, şuraya yazayım. Involve somebody in something şeklinde oluyor. Yani birini bir şeye dahil etmek anlamında. Dolayısıyla arada herhangi bir somebody something olmadığı için doğrudan pasif yapıda kullanılması gerekiyor. E buna bakacak olursam ben Denizli'yi de eleyebiliyorum. E şıkkına geldiğim zaman iki tarafta da having yapıları verilmiş. Yani bir zaman farkı verilmiş arkadaşlar. Ama bu sorunun içerisinde evet belki soruda past tense görmüş olabiliriz. Ama soruda past'ın da past'ına götürecek. Yani bir zaman farkı oluşturacak herhangi bir yapı, herhangi bir ipucu verilmediği için o zaman ben bu sorunun içerisinde bir zaman farkı yoktur diyorum ve dolayısıyla cevabım doğrudan Ceyhan oluyor.